Merhaba.
Ne oynamak istiyorsun? Ne? Ne oynayacaksın Öyküş'üm? Aa Öykü. Öykü buna binelim mi Öykü? <clears throat> Dönen salyangoza binelim mi? Senin rengi de zaten turuncu, aynı renksiniz. Yat. Buraya doğru yat, böyle yat. Yat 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 yat. Heh, yat öyle bekle. Ya ama çok eğlenceli ya, yatsana. Hadi gir içine. Gir içine, gir gir. <laughs> Öykü ya. Çok komiksin. Kızım o dönmüyor, içeriden dönüyor, gel. Bak burada da oturma yeri var. Bu çok güzel bence, evde eve lazım var. Öykü bunun içine girsene kızım. İçine gir. Buna binelim mi, arabaya binelim mi? Gel buna bin. Aa burada kim var? Baba var burada.
Baba.
Bu nasıl çalışıyor? E, çalışmıyor galiba bu Öykü.
Çalışıyor.
Ha nasıl çalışıyor aşkım?
Burada bir tane gibi olacak.
Ha teşekkür ederiz. Aa çalışıyormuş gerçekten. <laughs> Sağ ol. Öykü. Çok güzel değil mi? Öykü, başka oyuncağa binelim mi? Bence bir de buna binelim, biliyor musun? Hello Kitty'ye binelim. Kuromi'nin arkadaşı. Tut gel, ben seni indireyim gel. E, kapanmıyor, kendi kapanacak gel. Hoppa. Öykü bir kere şu aralara binsin, aralara hadi gel. Ben seni bindireyim. Ama bu aralar çok tatlı ya. Bindirebilirim istersen, seni bindireyim mi? Bindirmeyeyim mi? Öykü gel gel sen. Öykü zıp zıplan zıp zıplan atlayalım mı bundan? Hadi gel. Oradan mı atlayalım? Tamam o zaman geç, hadi geç. Ben seni buradan izleyeceğim. Geç. Ne? Tamam olsun. Ay bu ne?
Anne ben seni çarptım. Ama seni çarptım.
Aa. <laughs>
Anneanneye yapalım mı?
Yapalım. <laughs> Öykü.
Anneanne ya. Öyle diyorsun ama öyle yapıyorsun.
Ay acıdı. Öykü.
Ben sana buraya çık, ben seni gömeyim.
Ne?
Ben seni şöyle vurayım. Sen buraya çık. Ben seni gömeyim.
Ay. <laughs>
Evet, dur sen yapma.
Ay Öykü. <laughs> Tamam. E, sakin ol.
Ya.
Tamam gel sen de zıpla.
Tamam, bir şey olmaz. Sen de gel, beraber zıplayın. Hadi gel. Ha bak abla gitti, sen de zıpla. Hadi koş. Git oraya geç, zıpla. Hadi bakalım Öykü. Bak burada ne güzel arkadaşlar var. Oyun parkı var. Zıp zıp var. Ağaç resimleri koymuşlar biliyor musun Öykü? Çok eğlenceli bence. Keşke büyükler için de böyle yerler olsa. Aslında var ama e, nerede olduğunu bilmiyoruz. <laughs> O yüzden e, aslında bir araştırsak, büyükler için olana gitsek çok güzel olur ya. Böyle eğlenceli. Biz de böyle büyük büyük yerlerde zıplarız artık. <laughs> Öykü için pek uygun olmaz ama. Değil mi? Zıpla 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 zıpla. Yavaş yavaş yavaş. Ay Allah Öykü. Yavaş yavaş kızım. Ay Öykü zıpla. <laughs> Öykü ayağa kalk. Öykü. Öykü kalk kızım ayağa. Öykücüğüm. Heh, aferin sana. Gel. Sen de kardeşle beraber zıpla. Sen de onun yanına geç.
Hemen oradan
Ha? Düşmezsin. Sen de büyüdün artık Öykü.
Hemen buraya geç, ben sana gideyim.
Ay, oh, güm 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 güm.
Hemen sana geleceğim.
Ay Öykü. Güm güm güm.
Hemen arıyorum.
Gel.
Atlayayım mı?
Atla. Oo, o kadar yüksekten nasıl atladın Öykü? Öykü. Ben de geleyim mi anne?
Gel bebeğim.
Geldim anne. Hoppa. Öykü.
Bak diyor bak.
Beni taşımaz mı burası? Ha?
Bak diyor.
Evet, bu zıplıyor. Bu zıplıyor zıplıyor. Evet. Hoppa. Bak burası daha güzel. Tek kişilik değil mi? Çok güzel.
Bak.
Öykü. Ne yapıyorsun annem? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Çok komiksin. Sarılalım mı? Sarılalım mı? Bir kere sarılalım. Ha, sen uyu azıcık. Uyu hadi. Uyu bakayım. Şu mor yere yat uyu hadi kızım.
Aslanı gördün.
Ha göreceğim hadi oraya yat. Yeşile yat uyu. Kapat gözlerini. Eee, ee, kapat gözlerini. <laughs> Şakacıktan şakacıktan.
Sonra. Bu sağlayı var mı sağlayı?
Öykü. Şakacıktan şakacıktan. Allah. Öykü iyi misin?
Saklayacağım.
İyi misin kızım? Öyle yapma anneciğim, bak ağzını vurursun, korkuyorum. Öykü.
Diyor ben.
Tamam ama öyle tehlikeli hareketler yapma bak, korkuyorum.
Kulaklarım bulamıyorum, görmüyor.
Öykü bak burada market varmış. Buradan çıkınca markete gidelim mi abur cubur almak için? He?
Anne bak ne yapıyor?
Ne yapıyor ya? Aa abla. Ay abla diyorum işte, kız yani. Artık sen de ablasın değil mi anneciğim?
Ye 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 ye.
Büyüdün. Öykü orada hangileri kız hangileri erkek göster bakayım bana. Hangileri kız? Tamam göster elini, hangisi erkek hangisi kız? Kızları göster.
Hayır. Ha, o erkek evet. Kızlar nerede? Hangileri kız? Ee, başka?
Bu erkek.
Evet. Erkek, kız, kız, erkek değil mi?
Ah!
Evet. İki tane kız, iki tane erkek var. Öykü. Burada hangileri kız, hangisi erkek? Bilmiyoruz. Kız, evet. Sen kız mısın?
Evet.
Ben?
Hayır.
<laughs>
Anneanne bak yere gidiyoruz.
Başka yere gidiyorum tamam. Ay ben nasıl çıkacağım buradan Öykü? Ben nasıl çıkacağım anneciğim buradan? Öykü. Ay ben burada kaldım. <laughs> Öykü. Çok eğlenceli anneciğim değil mi? Burada da toplar kalmış böyle aşağıda. Tinky Minky Kukuli. Evet anne. Hadi gel geç içine. Hadi içinden geç bakayım, ben seni görüyorum burada. Dikkat et. Ay çok heyecanlı Öykü. Neredesin? Neredesin? El salla bana. Ben seni görüyorum. Hoppa buradan çıktı Öyküş. <laughs> Öykü. Öykü. Beni takip edin de. Bana abone olun de.
Ben de takip edin, bana abone olun.
Bak gel buraya, gel gel gel. Gel. Bir şey söyle. Bana abone olmayı unutmayın de.
Bana oynamayı unutmayın.
Videoyu beğenin de. <laughs> Güzel komiksin ya. Geri mi çıkıyorsun şimdi buradan? Şimdi.
Evet, buradan çıkalım.
Bak şimdi bunların üzerine bas, tamam mı? Maviyle sarının üzerine bas. Bas bas bas, korkma korkma. Yok yok korkma. Dur bekle, ben geleceğim ve yardım edeceğim sana, bekle. Dur dur. Düşmezsin annem. Ben seni tutuyorum. Ay ah işte. Ya çok komiksin değil mi? Pofidik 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 pofidik. Top havuzuna gidelim. Gel kaydıraktan kayalım ha. Gidelim mi?
Ben buradan.
Seni sarıya bindireyim mi sarıya? Bu arılara bindireyim mi arılara seni?
Ay. Ay.
Niye? Niye buna biniyorsun anne? Bak ne güzel bindi kardeş. Seni de bindireyim mi öyle?